Kocaeli'de bir kadının sokak ortasında yeni boşandığı eski kocası tarafından bıçaklanmasına ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Kendisini bıçaklayan eski kocasını mahallelinin elinden aldı, o benim çocuklarımın babası dedi.
Gebertin şerefsizi. Oh! Allah belasını versin. Öldürsünler şerefsizi. Geber! Allah belasını versin. Kadının ha... Dur bağırma. Bu çocuklarımın babası diyor hala ya. Geber!
Kız Sare hanginiz? Zümra ile oynasana.